Yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Yine bir V A K grubu arabamız, yine bir M K bir Golf'ümüz. Uzun zamandır yorumlarda belirtiyordunuz ya abi V A K grubundan araba gelmeyecek mi? Kralları gelecek. Kralları gelecek. Şimdi Serhat'cığım astrolist olarak dönebilir misin kardeşim? Türü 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 tüt. Niye böyle bir şey yaptık biz de bilmiyoruz ama. Evet Serhat'cığım, bu projemiz ne? Giriş videomuzdayız.
Bunu yaparken herhalde bir sürü çekmişizdir. Siz onları izleyeceksiniz. Belki de şimdi biz anlatırken Suat abim koyacak arkaya. Yavaştan anlatalım. Aracımız Golf bir, kupe bir araba. Golf bir. Ee, kupe.
Kupa bir arabaydı. Hayır, kupa bir arabaydı.
Heh, aynen.
Sadece kupa vardı.
Sadece kupa vardı arabanın.
<laughs>
Her yeri söküktü. Her yeri çık, hani boş bir şekildeydi. Biz arabayı garajda duruyordu bizim kapalı garajımızda.
Bu evin yan tarafı arabalarla doluydu. Biz geldik bunu Serhat'la boşalttık. Şu an karanlık.
Aynen.
Bu arabayı biz bayağı unuttuk gibi ya. Şimdi arkada da bir araba var. Tahminlerinizi zaten bekleyeceğiz o arabayla ilgili, o projeyle ilgili.
Gözükmesin arkadaki araba. Arkadaki arabayı bir tahmin edin. Bunu garajda içeride anlatacağız. Ama şimdi yani toplamda bir buçuk senedir bizde büyük ihtimal. Burada da ne kadar oldu Suat abi bunu koyalı? beş ay mı oldu?
Geçmiş olabilir belki.
Ha, be, tamam altı ay, yedi ay, sekiz ay neyse. Yani Ocak'ta koyduysak Ocak'tan Ocak işte Aralık falan. Ne oluyor? Şu an yedi sekiz ay oldu. Şimdi anca lifte boşluğumuz oldu. Felicia yeni bitti. Felicia'mız. O yüzden dedik ki lifte artık bu Golf'ü alalım. Bu videoda e, Suat abi de yazmayacak. Bu araca ne swaplanacağını yazın. Ben bunun motorunu belki üç sene öncesinden, belki daha fazla oldu. Yani üç sene öncesinden ben bunun motorunu her şeyini hazırladım. Motorunu, şanzımanını vesairesini her şeyini hazırladım. Şu an aracımızda bomboş zaten. Bunun zaten motoru hiçbir şey vesairesi yok. Gördüğünüz gibi bomboş motoru. Bu şekilde.
İçine ne sığdırırız?
Aynen içine ne sığdırılacak, ne olacak, ne edilecek. Bunların her şeyini yazın. Şu an araba hiçbir şekilde faal değil. Yani kötü durumda, kötünün de kötü durumda. Sonuçta yani hiçbir freni dahil hiçbir şey yok. Bunu ayağa kaldıracağız. Güçlü bir araba yapacağız. A aynen, au, aynen Autobahn, Autobahn faresi olacak.
Anahtar kelimeyi söyledin sen. Güçlü bir araba yapacağız.
Şimdi bu araç gerçekten bak tam kapalı garaj olur ya böyle. Bu bizim kendi eski ilk çalıştığımız kapalı garajımız burası. Ee, buraya koyduk. Şimdi lastikleri de sonuçta çöktüğü için, çok eski lastikler olduğu için. Şimdi bunları kompresör vesaire şişireceğiz. Araba yamuk yumuk duruyor zaten. Sonrasında araba böyle kalkıp bu taraftan iteceğiz ve dışarıda yıkayacağız. Ardından lifte alacağız. Ve ilk işimiz frenini, yakıt hattını vesairesini güçlü bir araba haline getireceğiz ki bunları artık içeride anlatırız. O zaman şimdi biz başlayalım. Bas bas kırk kırk beş bas.
Valla.
Oğlum yeter ki çıkalım zaten o lastiklerin şeyi kalmayacak.
Bırak şimdi.
Rahat itin yani.
Bırak bırak lan, kaç oldu?
otuz beş.
Heh, tamam.
Hemen arkaya basıyorum havaya.
Yekta sen normal bu kadar şey oluyor musun normalde de? E, renk değiştiriyor musun?
Abi ırk değiştiriyorum ben. Renk ne ki?
<laughs> Baksana. Baksana rengi değişmiş şey tişörtün.
Atlet de giymedim ondan bak. İki gündür atleti giymiyorum bak, yirmi yıllık şeyi bozuyorum ha.
Bak bugünün daha...
Tövbeyi bozuyorum.
El freni indireceğiz. Direksiyonu sağ yapıp buraya gideceğiz düz. Hani öne Yekta aşağı.
Nasıl yapacağız? Kim yapacak ki?
<laughs> Ya Suat abi var ya.
Hadi geç içeri.
Abi geçmem.
Geç.
Hani ihanetim eden nerede?
Hadi. Hadi.
Nerede ihanet?
El
Hadi bakalım.
Hadi hadi.
elini böyle ödeyeceğim.
Hadi.
Atla buradan.
Herkes bir gün geri döner.
Hadi bakalım.
Nasıl geçeceğim?
Atla. Aç kapıyı şey yap.
Dünyanın en, en pis golfüne biniyorum.
Ben senden bu üstünü giyme diye. Yenge şey yapmış. Baksana kediler mediler şey yapıyor. Bekle, indirme şu an.
Ön sağda vurayım abi baba.
Dur, giremiyorsun, o yüzden itmemiz lazım. Buraya da vuralım.
Belki o aradan çok elim girer diye ben o yüzden. Bu arkaya giremem de.
Lan bekle. Boşa al.
Debriyaja bas, debriyaja.
El freni indirdi mi? Heh. Tamam tamam aynen böyle.
İyi mi abi?
Bekle bekle.
Bu ön sol taraf da biraz şey.
Ha, onu da şimdi şey yapalım.
Ko abi kompresörü bana doğru çeksene.
Hafif çok az buraya.
Kardeşim duygularını alabilir miyim?
İnanılmaz bir duygu. Çok soğuktu soktuğumuzda. Bugün de herhalde en sıcak gün. Araba yıkıyoruz ve serinlemek için.
Aracı aldık. Ben zaten motoru bir üç sene öncesinde zaten her şeyi hazırlamıştım. Kenarda hep duran bir motorumuz vardı, poşetiyle beraber duran. Hep o motoru hatta soruyorlardı.
Şuradaydı.
O ne, o ne, o ne diye, hani neyin diye. İşte burada. Aracın içinde şu an her şeyle montajlı bir şekilde duruyor. E, aracımız bir sekiz T swapladık. beş ileri sıfır iki J denen yeni nesil bir şanzımanımızı taktık. Büyük fren sistemimizi geçirdik. Büyük frenlere bak, boruları moruları her şeyini görüyorsun Suat abi. on numara beş yıldız bir montajını yaptık. Bak alışıyordu. Görüyorsun bak borulara. Şuradaki debriyaj borusunu daha görmüyorum. Bundan buna daha başlamadık.
Onu yapacağız diyorsun ha.
Şurasına. Heh, aynen. Onu daha başlamadık.
Çok güzel. Sanki bunun için böyle altak. Vallahi altak gibi duruyor.
Şöyle bu, bu arabada biraz şehir içi olacak. Şehrin haylaz çocuğu mantığında olacak. Tabi bu aracımız aynen.
Sen seviyorsun böyle şeyleri Serhat.
Bu aracımız e, Aksaray'dan geliyor. Diyeceksiniz bu araba bittiğini nerede göreceksiniz? Aksaray'da göreceksiniz. Aksaray'da e, gazladıklarında zaten anlarsınız.
Aksaray Roll Night.
Aynen, Aksaray All Night. Yani o yüzden frenleri çok büyük yapmadım mesela. Aynı Felice gibi frenler tam şehir içi. Şehir içi plus diyelim. Hani ani dur kalklarda vesairelerde hepsinde çok güzel bizim tutacak. Frenimiz şişmeyecek, etmeyecek, o tarz bir fren sistemimizi yapacağız. O yüzden ana merkezi ve esnansımız da öyle. Ona göre seçtik. Çünkü sonuçta Golf bir vesaireninki kendisininki değil. Fren borularımızı her arabada yaptığımız gibi yeniledik, sıfırladık. Arka tarafına kadar çektik. Şimdi önünü anlatıyoruz. Arkaya başka bir şeyler düşüneceğiz. Başka bir şeyler yapacağız. Diyorum hani ezbere bildiğimiz bir araba bu. Ama olsun, bir şey her zaman daha üzerine katmamız gerekiyor. Yakıt hattımızı yaptık. Yakıt hattımızı hazırlan çektik. Diyorum araba bomboş gelmişti. Ee, onları da bitirdik.
Ya arabanın içinde hiçbir şey yoktu.
Aynen.
Sadece şase ve saclar vardı.
Şu an maşallah yine her şey oturtulmuş, konulmuş.
Aynen. Çok derli toplu duruyor. Ha, bu araba burada ha, restoreden çıkıp da geldi biz hani boyalı vesaire her şeyi. Biz ne yapacağız bu arabada? Biz arabanın işte frenini, debriyajını, durunu, yani bu arabaya bindiğinizde kontakta marş basacaksınız. Arabaya debriyaja basacaksınız, ayıracak. Frene basacaksınız, duracak. Gaza basacaksınız, gidecek. Normal şekilde kullanacaksınız. O haline getireceğiz işte. O yüzden şimdi motorun her şeyini bitirdik. Kademe kademe gidiyoruz her arabada olduğu gibi. İşte şimdi su sistemimiz başlıyor. Su sisteminden önce e, bir intercooler sistemimizi bağlayacağız arabaya. Intercooler şu an önde yer yok.
Yer var mı?
Hani ona göre ayarlayacağız.
Ona göre açacağız.
Intercooler'ımızı da zaten bundan sonra göreceksiniz hani yaparken ederken şeylerini. Sonrasında vites halat sistemimizi geçirdik. Buraya baktığınızda vites halatları falan duruyor. Onları daha montajlamadık. Bak şurada halatlar. Görüyorsun bak şunlar.
Aynen.
Bunların da kendi ayakları mekanizmasında setlerini falan ayarlayacağız. Vites halatları mekanizması ayarlayalım ki en azından tıkır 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 viteslerimiz geçsin. Kademe kademe diyorum ya şeyleri silinsin. Eksikleri, yapılması gerekenlerini. Sonra da artık aracın intercooler hattı da bitince su sistemi bakacağız. Özel radyatör yaptıracağız. Ölçüsünü alalım edelim. Hani ona göre bir şeyini çıkaralım. Keyifli bir araba olacak.
Mutlu musun yine bir M K bir ile uğraştığın için?
Abi şöyle, ben her arabadan mutluyum. Ama
Ama hani ayrı bir yeri vardır belki M K birin.
tabii ki de Suat abi her arabanın öyle de yani sadece şu zaman olması lazım. Hani her arabaya diyorum ya emek veriyoruz, her arabaya uğraşıyoruz, her arabanın güzel olması için uğraşıyoruz.
Buradan bir kampanya başlatıyorum.
Tabii.
Bir gün yirmi dört saat olmasın.
Ha.
Bir gün minimum kırk sekiz ya da yetmiş iki saat falan olması Serhat.
Tabii. bir sekiz T'yi Golf birde ilk kez yapmıyorum. Bu yollar hep daha önce geçtiğim için diyorum ya ne oluyor? İşler pıt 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 kolay oluyor. Hani kolay derken nereden nasıl gideceğini artık yani patikadan gitmiyorsun da otoyoldan gidiyorsun o yüzden.
Daha önceden yolu açtım diyorsun.
Heh, tabii motor kulaklarına kadar bak hepsini zaten yapmıştık. Bak görünce en basit şuradaki gözükür.
Onlar da çok güzel ya.
Bak en basit şuradaki gözükür. Onların hepsi zaten paslanmazdan vesaire her şeyini zaten yapmıştım. Bu taraftaki hiçbir aracın hiçbir yerini kesmedik.
Ya Serhat, bahçe demirinden değil ya.
Aynen. Bahçe demirinden değil.
Çok güzel değil mi? Bahçe demirinden değil yani.
Aynen öyle. Aracın hiçbir yerini kesmedik. Hiçbir yere de bir zedelemedik. Yani bir şey zarar verecek bir şey yapmadık. Aracın orijinal fabrikasyon eski motorunun şasideki kulak yerlerine motor arasındaki kulakları yaptık. Yani fabrikasyonmuş gibi bak farkınızda duruyor. Görün motorun düzlüğü, ip gibi duruşu vesairesi her şeyi.
Aynen öyle.
Bir de malzeme hepsini paslanmazdan yapmıştım ben. Niye? Yarın öbür gün diyorum ya seneler geçer bir şey olur. Bak boya bile yapmadık. Bak kaç senede hiçbir şey olmadı. Başka bir bir malzeme, materyalden olsa, malzeme olsa çoktan zaten korozyona uğrardı vesaire. Bir de şu var. Gidip de e, normal boru vesaire bir kulakları geçirmedim. Gittik ona göre içi dolu paslanmazımızı aldık. Ona göre içini oydurduk. İçinin sıkılığını orijinal Golf birin kendi kulaklarına göre verdik ki niye? Yarın öbür gün beş sene geçer. on sene olur. Kulakların içindeki burçlara deformasyon olur. İlla ki olacak. Bu araba sonuçta gaza basınca her zaman gibi sallanacak. Ne olacak? Bunları değiştirirken işte bu neyin burcuydu, şunun hangi arabanın da vesaire değil. Orijinal Golf bir şanzımanın üstü mü? Şanzıman üst kulak burcunu alacaksın, takacaksın. Motoru kullanma. Onun burcu mu gitti? Golf birin kendi orijinal Motor bu kulak burcunu alacaksın. Presle geçireceksin, takacaksın. Kaynakta da değil. Bak. Genelde benim gördüğüm şu da var. Yapmayalım arkadaşlar bunları. Bu tarz kulak yapmaya çalışıyorsunuz. Bu kulakların burçların olduğu yerler, hani fabrika bile bunu değişik bir ölçüde vermiş. O şekilde bir boru yok. Bizim insanımız ne yapıyor? Ona benzer gidiyor, boru alıyor. Boruyu kesiyor, içine geçiriyor. Ama ne oluyor? O kulağı geçirince o kulak içeri çok böyle bol giriyor. Niye? İçindeki yani malzeme kalınlığından dolayı oraya çok bol geliyor. Bu sefer ne yapıyor? Gidiyor burcun kenarındaki metalle kulağa kaynak atıyor. Hani kulak yerinden çıkmasın. Hani pres içine geçme ya, böyle parça duruyor.
Evet.
Ne oluyor? İçinden kaçmasın. Çünkü yolda bir koparsa düşecek yani her şey. O yüzden kulak kaynatıyor diyor. Böyle yapma. Bir de o aldığınız boru ince borular. Hani bunları ona göre ben kuzen. Bu ya benim mesela yaptıklarımın hepsinde bile siz e, prese koyduğunuzda ne kadar koyarsınız koyun, o hemen tık tık kendi yolunu buluyor. Onların pahına kadar hepsine kadar yapılmış durumda. Yapmak için değil de uzun yıllar gitmesi için yapmak lazım. Sonuçta can taşıyoruz bunlarda.
Peki bu kadar anlattım. Bu saatten sonra gelip de birisi dese ki abi bana bu kulaktan lazım, ne yapacağız?
Yok abi.
Yani sen kendine yetecek kadar yaptın değil mi?
Aynen. Kendime yetecek kadar yaptım. Kendime yetecek kadar da hani yapıyorum.
Artık her şey maliyetli Serhat. Bu saatten sonra üretim desen, üretme maliyetini geç.
Aynen. Çok çok maliyet.
Ee, birçok insan bu tarz projeleri artık zaten yapmıyor.
Aynen.
Yapmaya başlayanlar var, ben yaparım, benim param var diyen var ama o parası çok olanlarda da belli bir süre sonra heves kalmıyor.
Tabii.
Ee, o yüzden şu yaptırmanın çok da bir anlamı yok. Ee, videolarda mümkün mertebe gösteririz. Hatta şöyle çok bir yukarıdan göstereyim. Yani sistem çok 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 zor bir sistem değil. Çok profesyonel bir sistem.
Sadece düzgün ölçü almanız lazım. Şu var. Düzgün eğer ölçü almazsanız bak buradan motoru buradan bakarsanız da dümdüz duruyor. Karşıdan bakarsan da dümdüz duruyor.
Bakayım şöyle.
Bak her yerine bakarsan motor düz duruyor. Bak biz biliyorsun benim Golf olsun, başka yaptığımız arabalar olsun vesaire olsun hepsi sonuçta düz duruyor.
Aynen öyle.
Düz durmak zorunda. Niye? Siz bu kulağı yaptınız, neye göre ölçü aldınız? Aksların açısı var vesairesi var. Yani motorun esneme anındaki açısı da var. Diyorum bunları yap, yapmazsınız ya düşünmezsiniz düzgün bir şekilde. Sonra ne olacak? Araba takırt diye kulak kopacak. Yolda lap diye motor aşağı düşecek. Bu Golf birde bir de travers olmadığı için direkt aşağıdasınız.
Uf.
Aşağı düşünce zaten her şey patlar.
Yani alt taraftan tıraşlamış.
Yani paramparça olur, karter kırılır, şeyler kırılır, yağ boşalır, kıvılcım çıkarsa biliyorsun. Tecrübe isteyen işler. O yüzden değil mi, hafife almamak lazım. Vesaire vesaire. Şimdi biz intercool'una geçiyoruz. Intercool'u montajlayacağım. Ondan sonra e, viteslerimizi, halatlarımızı yapacağız.
Bu tarz videoların, projelerin devamı için bizlere aşağıdaki gibi abone olabilirsiniz.
Tabii.
Güncel projeleri takip etmek için yine aşağıdaki Instagram adreslerinden bizi takip edebilirsiniz. Bunun gibi daha çok videonun gelmesine katkı sağlamak için bizlerin videolarımızı sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirseniz çok fazla insan değil, sizin gibi daha çok insana ulaşmış oluruz. Destekleriniz için teşekkür ederiz. O zaman yeni videolarda hoşça kalın.
Görüşmek üzere.